Arkadaşlar tekrar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Gene burada görebildiğim tablomdan özellikle çıkarabildiğim safkanları aktaracağım. Ankara, Antalya bugün YouTube'dan yayın yapmaya sürdüreceğiz. E, tabii diğer kalan iller Telegram özel kanalımızda olacak. E, sanırım Kocaeli'nin de artık e, Telegram'da e, grubumuzda yayınlamaya başlayacağım. Çünkü Antalya devam ettiği sürece Antalya, Ankara açıktan verdiğim programlar olacak. Birinci koşuyla başlayalım. Şart bir, üç yaşlı Araplarda on nolu safkan dişi at A G F alıyorsa şart birde Arap, İngiliz fark etmiyor. İyi koşmaları gerekiyor. Genelde iyi koşup çıkıyorlar. Mehmet Kaya'nın bindiği safkan. Ya çıkmazsa A G F takip ediyorum. Çok fazla bir şey diyemiyorum. Hani favori plase biter diyorum genelde. Yani on, bir, dört arasında geçer bu şart bir. Sürprizi de ciddi bir sürpriz çıkartır. Kapatmadan bulmak da o at söylemek de bizim için, benim için özellikle çok zor. Kapalı kutu atlar ve şart bir Araplar. Bu at sahiplerinin yarısından fazlası burayı döngele koşuyorlar. Çıkmaya koşmuyorlar. Bunu da her zaman için bilmenizi isterim. A G F atları dahil yani. Sürpriz çıkmasının sebebi de bu oluyor. İkinci koşu. Şart dört, dört yukarı Araplarda Kerem'in start problemi olan bir safkandı. Problemi açtılar. At güzel koştu. Yani şart dörde inmemesi gerekiyordu. Burada olmaması gereken bir safkan. Korkum o, yüksek A G F yüzde otuz beş diyeceğim. Favori. Yani riski çok barındırıyor. Hem şarttan barındırıyor hem geri dönmüş olması, start problemi. Yani güvenip tek öneremedim. Burada dört daha avcısı Urfa'dan geldikten sonraki ikinciliği çok başarılı Kaisbert. Ben en azından dördü yazalım derim ki taranır bir yer burası. Sürpriz potansiyelidir her zaman için. dokuz mikser bakın örneğin sekiz, bir, üç Kılıç Aslı aprantisine rağmen bir tane galop gördüm on iki Ankara'dan getirmişler. Bunlar hep taranabilir. Varsa diğer atlardan gördüğünüz diyeceğim. Tuttuğum bir at yok başka. Yazılabilir safkanlar. En azından dördü yazmanızı tavsiye ederim bu Kerem'imin yanına. Buraya inmemesi gerekir. Yazıyorlar işte. Yazıyorlar. İkinci çıkıyor. Yüksek A G F. Bir de favori çıkacak bu at. Normal bir önceki yarışını koşsa tabii ki kazanır. Ama koşmuyor işte. Üçüncü koşu şart dört. iki Bertan birin tek olmasını bekliyorum ben de A G F. Bence de doğru. İtirazım yok. Eksik koşarsa geçtiği rakibi Saad'ın kasırgasına geçilir bir rakip olur. Rakip bu şekilde olur. İkinin eksik koşturulması sonucu olur. Diğer atlar bu iki attan sonra artık yani birinin kazanması gerekiyor artık.
Dördüncü koşu şart beş Obrada. Şu kazançların tamamı arkadaşlar satışlarda, satış yarışlarında elde etti. Yani çok da başarılı koştu. Koşmaya devam ediyor. Ancak şart beş dediğiniz zaman satışla şart beş arasında çok fark var. Hani iki de satıştan geliyor. Bakın o da satışa gitti ama burada bir üç nolu safkan var. Son yarışını çok ciddiye almasam, eğer çok ciddi bir problemi yoksa niye yazdılar buraya? üç buranın favorisi olur. Kazanacak atı Grand Sun olmalı. Eksik koşar ise yetmiyor. Hatta beş Kings'a, onun da arası var. Hazırsa şayet Kings'a biraz, biraz hazırsa yani Obrada'yı falan geçebilecek potansiyelli atlardır bunlar. Şart atları. Obrada satış ancak çok başarılı. Tabii gene de yazacağız. Hani tek öneremiyorum. Bakın yüzde elli dört A G F var. İki ekürüden biri gider üstüne Obrada'nın. Keşin King'in gitmesini bekliyorum. İşte aradan üç beş sıyrılabilir. O yüzden yani plaselere de iki at bulundurmanızı tavsiye ediyorum buraya. beş sürpriz koşarı. Beşinci koşu altılı başlangıcı handikap on dört handikap iki. Berbat bir koşu. Bu da. Çok ayarsızlar. Yani handikap on üç diyeceğim. Handikap on dört. Maiden grubu gibi bir şey. Doğru dürüst bir at bulamadım burası için. Mesafe erkek atlar kazanır der iki bin yüzleri. Handikap on dörtlerde. Burada da iyi erkekler yok. Biri içinde çıktı geldi. Birinde de diğer erkek beş nolu safkan. Yani kayda değer bir başarı göremiyorum bu atta. Maiden'ı zor çıktı diyeceğim. Diğeri Maiden on nolu safkan. Şimdi dişilere kalıyor yarış. Dişilerin de ne koşacağı belirsiz. Yani üç yüksek A G F hiç güven vermiyor. Kazanırsa normal sonuç olsun üç A G F. Burada ikiyi önereceğim. iki nolu safkanı kurgularınızda bulundurmaya çalışalım. Tek kullanmıyorsanız. İlk ayaktır. Hani yatmayı da sevmiyorum ama berbat bir koşu. Yani kim gelirse şaşırmayacağım bir koşu olmuş. Diğer atlardan tercih ediniz. Tek kullanmıyorsanız ikiyi mutlaka yazınız. Altıncı koşu tekrar şart biri geldi. Normalde altılıyı bununla başlatırlardı. Beşliği başlatıyorlar. Favori plase. Dişi at A G F ise iyi koşması gerekir. sekiz kazanabilir. Rakip erkek safkan üç. Sonrası ikiden başlayarak artık bütçeniz oranında at yazabilirsiniz. Yukarıda bahsettiğim gibi bir yerden sonra at sahipleri ne kalıyor bu yarışın sonucu.
Yedinci koşu. Handikap on yedi, handikap iki. Burada yedi nolu safkan Mahmut Usta favori. Mecburiyetten favori yaptım. Kazanma potansiyeli çok yüksek. Aslında yediyi çok kolay geçebilecek bir safkan var. beş Deli Yıldırım. Şarta tam istediğim gibi uymuyor. Kaliteli kaldı. Handikap ikilerde geliyorlar ama kaçma ihtimalleri var. İkincilik çok daha avantajlı oluyor beşe. beş gibi atlara söyleyeceğim. Geçmek isterse de yediyi kolay geçer. beş nolu safkan. Genelde geçmedikleri için yediyi bıraktım. Yarış buna gidiyor. yedi beş. Hani ne olur ne olmaz diyerekten beşi ikili de kullanabilirsiniz. En, en kötü ikincilik çıkartması gereken bir koşuda. Sonrası arkadaşlar taramanızı tavsiye ederim. Bir de öyle bakın, bir bu ağır, ağır kilosu ile bu da ikili de kalan atlar sıfatındalar. Ancak hani A G P dahil üç dahil yazılırlarsa da itiraz etmem. Handikap bir Arap yarışı sonuçta. yedi tek olurluğu yüksek. Yazarsam ben beşi yazarım yanına. Başka at yazmam. Sizin tuttuğunuz varsa ilave etmeyi gene size bırakırım. sekizinci koşu handikap on dört, handikap iki. Burası da hoşuma giden bir koşu değil. Ya iyi koşuyu çıkartır, bizi yanıltmaz. iki kazanır, yarışı tek olur. yüzde kırk beş dört nolu safkan çok A G P yanlış. Hani kazanırsa itiraz etmem ama yanlış bir A G P. iki. Ben kurgularda olsun derim. Şartın handikapı en düşük safkanı yok, bir şey bulamıyorum ama kazanç var biraz. dokuz, beş, dört. Bunları önceliğe vermelisiniz. Bu handikap on dört, handikap iki grubunda. Yani zorlandığım koşuların başında geliyor bu tip karışık gruplar. Erkek safkanlar kazanır normalde. En uygunu iki çıkıyor bende. beş, dört, dokuz, bir, üç. Hani altı çıkmadı ama bir işaret de ona koyayım. altı. Rayo var. Rayo koşamıyor bir türlü. İstediğim yarışları yapamıyor. Hani böyle sürpriz potansiyeli bu tip atların gelebileceği bir koşu olduğu için kilodan dolayı da <coughs> yeriniz varsa yazılabilir safkanlar derim yani. Beklentim ikinin burada iyi koşması. iki. Akabinde dört, beş, sonra dokuz yeriniz varsa artık. dokuzuncu koşu şart dört. ikinin yarışı kazanmasını bekleyebilirim.
Altının bir şart beşi var. Burada kalite handikap puanı ikiye göre daha iyi çıkmış. Handikapı puanlamış. Arası var. Ne kadar hazır dönecekler bilmiyorum. Bu tip atları kestirmem zor. Şart, şart dörtün kilosunda iki. Yani bu handikap kalitesiyle kazanması normal sonuç tek olarak ben de bırakabilirim. Bir at yazarsam altı diyeceğim ama bir İzmir Meydanı çıkartılan üç var. Meydanlarda dolaştırılmış. Bu atta sürpriz potansiyeli var. Çok yeriniz varsa. üç. At yazıyorsanız şayet. Ama ikinin kazanması tabii ki normal sonuç. onuncu ve son koşusu. A G F aynen olduğu gibi ben de bırakıyorum. iki kazanırsa normal. Eksik koşarsa üç kazanırsa normal. bir dört diye sıralama gidiyor. Bu şart birler böyle. Bunlar meydanlara dönecekler arkadaşlar. Yani bugün başlarlar meydanlara. Ya meydanlarda daha berbat bir durum ortaya çıkacak. Bu A G F'ler çıkmayacak meydanlardan. Şu gördüğünüz A G F'ler hiçbiri çıkmayacak. Aradan yani sonuncu atlar takır takır yarış kazanacak. Ve şart birlerde favori plaseler genelde kazanıyor. Genelde arada bir sürprizi çıktığı zaman dediğim gibi yani çok sürpriz çıkartıyorlar. Onu da bulmak çok zor. Antalya görebildiklerim bu kadardı. Antalya'dan da selamlarımı, sevgilerimi iletirim. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.